Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kardeşlerim analiziyle karşınızdayım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle zaman atlaması olacak. 2 ay, 3 ay. Büyük ihtimal 2 ay olur. Şey hakkında da konuşmak istiyorum. Erhan'ın uyanacağını düşünüyorum. Ama sonradan bir şey yapabilir Akif ya da uyanınca onu ikna edebilir. Vaatler falan verebilir. Görmedim diyebilir kim olduğunu falan. Kadir'in olmadığını falan da söyleyebilir. Kadir hapisten çıkar. Ahmet Yılmaz'ın da yani Ömer'in biyolojik babasının geleceğini düşünüyorum ikinci sezon. Ömer'i ve kardeşlerini kurtaracak bence. Şununla ilgili de konuşmak istiyorum. Erhan'ın taksinin kılıfına koyduğu flash belleği bir taksici görecek diye düşünüyorum ama şimdi değil. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.